Hepinize merhabalar, ben Mert. Bugün eee, bir faction serverımızda, bu kendi ait olduğumuz faction serverında, şu mikrofonu alayım yanıma. Faction serverında eee, Lapis W G atma komutlarını öğreteceğim bilmeyen arkadaşlarımıza. Bir dakika. Ah. Eee, hemen başlayalım. Hop. beş Gaz beş. Lan yanlış yaptım. Mesela küçük bir alanda, küçük bir alanda nasıl, nasıl W G atılır falan falan onları öğreteceğim. E, neler yapılır? Adamlar, e, başlangıç yerini kırmamalarını falan her yerini şeyini göstereceğim size şimdi. Evet, neymiş Lapis'in kodu? Bunu şimdi, e, hani mesela ba-, bazı kişiler var. E, hani Lapis kodlarını falan bilmiyor. Nereden bakılacak diye hani bakıyor Minecraft serverlarında. Ben size söyleyeyim. F üç artı H'ye basın arkadaşlar. Bütün kodları söyler size. Eee Bak şimdi böyle bir tane lapis yeri oldu. Şöyle de bir giriş yeri olsun. Yani şurada bir küçük giriş oldu. Şöyle önceden hazırlamalıydım biliyorum ama neyse. Mesela böyle bir giriş var. E, buralarını kırmamasını istiyorsunuz. Mesela hatta ayrık yapmayalım, neyse ayrık yapmayalım. Onları da falan gösteririm ben şimdi size. Şimdi elinize bir, e, ş-, balta ge-, almanız lazım. Tahta balta. Mob kill. Şunları öldürelim ve, e, serverda lag yapmak oluyor. Bir dakika lag. Hatta bunları da silelim. Şimdi arkadaşlar, e, mesela yerde, mesela havada yapıyorsanız expand ver var. Tamam mı? Expand ver. Böyle miydi? Pardon. Böyleydi. Lan. Tövbe tövbe. Şöyleydi, unutmuştum. Ya şimdi yerden göğe ka-, göke kadar, tamam mı? Bu V G L olacak, tamam mı? Ama havada yapıyorsanız expand ver çekmeyin. O zaman expand ver çekiyorsanız, e, yerden göke kolu olur mesela, adamlar kıramaz hiçbir yere. Aleykümselam kardeşim. Bu arada şimdi region yazıyorsunuz. Define, define yazıyorsunuz. Lapis on yazdım ben. Tamam mı? Lapis on, unutmayın bunu. Region flag lapis on, e, P V P deny, e, P, pardon yanlış yazdım şurayı. Sonra T N T deny yapın.
Merhaba arkadaş.
Ha, Alperen de vardı. Pardon arkadaşı söylemeyi unuttum. <laughs> T N T deny yapmıştık.
Ben Mici susturuyorum.
Tamam. Sonra mob spawning yaptık. E, mobların doğmaması için. Sonra, e, başka, başka, başka yok. Şimdi Alperen gel buraya. Alperen gel. Yanıma gel, T P at.
Bir dakika geliyorum, geliyorum. Sakin.
T P e, Donkey Place.
Geldin mi? Op'umu al bir, opu al. Adminlik falan her şeyi al.
Deop Donkey Place, e, Manu A D D Donkey Place, Default yapıyorum. Tamam.
Bak mesela arkadaşlar şimdi kıramadık. Ama burayı da kıramayacağız. Ee, şimdi opumu geri verir misin?
Hop Donkey Place.
Şimdi e, kırdım gördüğünüz gibi. E, şimdi bunu bunun içine bir W G atacağız. E, Region Lapis yok define Lapis on bir Region flag Lapis on bir build allow. Şimdi alabilirsin tekrardan yine opumu. Evet, görmüş olduğunuz gibi kırılıyor ama buralar ne olursa olsun kırılmaz arkadaşlar.
Bir de e, şunu unutma. Pistons yaptın mı?
Pistons yapmadım.
Pistons unutmayın arkadaşlar. E, P V P yerine mesela region flag e, isim P V P deny yaz, yazıyoruz ya. P V P yerine Pistons yazın. Adamlar geliyor pistonla bu duvarları çekiyor arkadaşlar. Pistons deny yaptığınızda piston falan koyamazlar.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mesela buraya blok koyabilir ama buraya ne olursa olsun blok koyamaz. Şu an deop'um. Ee, buraya da ayrıyetten W G atmak zorundasınız eğer buraya da hani mesela burası başlangıç yeri olacağı için buraya da ayrıyetten W G atmalısınız. Mesela
Yok abi, ayrıyeten V G atmalarına gerek yok. Direkt ee, şey yapsınlar.
hayır tamam, büyük bir alana W G at diyorsun. Tamam anladım da.
Bak şöyle direkt mesela burada cam var ya.
Hı.
Geniş V G atsınlar. Bunu,
Aynen anladım anladım. İçine de build allow yap yapabilirsiniz.
aynen sadece içine build allow yapın olur.
Yuvarlak yapmak biraz zor. Ee, eğer yuvarlak yapacaklar da biraz zor yani, sıkar.
Yuvarlağı biz denedik kendi serverımızda, olmadı. Ee, burada e, şimdi bana region ne attım, ben bunları kaldırayım da sonra sıkıntı.
Heh, şimdi aynen aynen onları da kaldırmayı da söyleyeyim şimdi. Region e, yazıyorsunuz. Remove yani kaldırmak istiyorsanız da mesela e, bu attığınız şeyi Lapis on ve Lapis on bir yazıyorsunuz arkadaşlar ve buradaki W G'ler kalkıyor. E, tamam. Şimdi bu videonun sonuna gelmiş durumdayız. Herkese görüşmek üzere. Başka bir e, plugin tanıtımı veya başka bir e, yarışma gibi bir şey olursa biz size haber veririz. Görüşmek üzere arkadaşlar.